Efendim hayırlı akşamlar. Malumunuz iki gün önce bir video paylaştım. Yaşadığım kötü durumla ilgili. Binlerce kişi izleyip teşekkürlerini, takdirlerini ilettiler. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Yalnız üslubumda ve seçtiğim cümlelerdeki yanlışlarımdan dolayı beni yanlış anlayan bazı insanlar var. Bunda biraz hatalı olduğum için konuya açıklık getirmem lazım bir iki konuda. Onun için çekiyorum bu videoyu. Şimdi benim hiçbir bankayla ya da onun çalışanıyla zerre kadar işim yok. Hiçbir bankanın çalışanıyla zerre kadar bir alıp veremediğim yok. Benim isyanım, benim sinirim, benim stresim bankaların sistemiyle alakalı. Tamamıyla sistemle alakalı abi. Hiçbir çalışanla zerre kadar sıkıntım yok. Bazı banka çalışanları işte dedi ki seni işte dava edeceğiz bilmem ne. Hiç de zerre kadar duruşumdan geri adım atmam. Üslubumda bazı sert cümleler olmuş olabilir. Affola. O da sinirimden dolayı. Cebimdeki son parayı hiç haber yokken kaybetmiş bir adamım yani. Zengin çocuğu da değilim abi ben. Ben annesiz babasız kendi başına yaşayan bir adamım. Aç değilim, açıkta da değilim ama elli milyonu da öyle heba edecek bir adam da değilim abi. Sorun para değil. Sorun benden kesilen para da değil. Sorun bunu kimseden habersizce yapılması. Ben para gönderirken benden beş lira kesiyorsan, bana para gelirken beş lira kesiyorsan, abicim benden yıllık niye ücret bir para alıyorsun? O zaman ben para gönderirken beş lira kesme. Hadi ki kestin. Hadi ki bu yıllık ücreti de aldın benden. Ya bunun bir günü olur, bizim de haberimiz olur. Ona göre gardımızı alırız abi. Dımdızlak kalıyoruz biz. Bak birçok arkadaşım yazdı. Üniversitedeyken de başıma geldi abi. Askerde başına gelen abi. Ya birçok kişi anlatıyor. Abicim sistem yanlışsa ben çenemi tutamayan bir adamım. Bana istediğiniz kadar kızın, istediğiniz kadar küfredin. Çok kişi var. Yani bazı terbiyesizlik yapan adamlar var. Yine bir şey demiyorum. Beni tanımıyorlar çünkü. Ondan dolayı diyorum. Ben çok iyi niyetli bir adamım abi. Birçok insanın başına gelen bu sıkıntıyı benim dile getirmem bazılarının zoruna gidiyorsa tekrarlıyorum, sapına kadar da konuşurum. İsterse dava açsınlar, zerre kadar da geri çekmem. Üslubumdan dolayı özür dilerim ama duruşumdan asla taviz vermeyeceğim. İnsanları kredi kartlarından dolayı, işte kredilerden dolayı birçok insan mağdur oluyor. Adam diyor ki kartı almasaydın, ya o şeytanın hiç mi suçu yok? Gerek reklamla gerek kampanyalarla binlerce insanın aklına giriliyor abi. Gidiyorsun üniversiteye, daha öğrencilere kapıda böyle şeker gibi kredi kartı dağıtılıyor. Reklamlarda bangır bangır çizgi film gibi kredi reklamları yapılıyor. E ya adamın aklına giriyorsun, insanın da bir ihtiyacı varsa gaflete düşüyor. Kimse demesin. Bazıları da şunu diyor, gidip işte diyor e, şey yapabilirsin, başvurup da paranı alabilirsin. Ya niye başvurayım? Ben bankanın müşterisi değil miyim? Banka beni bu kadar düşünemeyecek kadar vicdansız mı yani? Bu parayı benden alırken hiç mi vicdanı yok? Ya bu adamlara biz bunu yapıyoruz. Böyle bir hizmetten zaten şu kadar ücret alıyoruz. Bir daha niye elli milyon kesiyoruz? Dosya masrafı bilmem nesi şusu busu, ya parasını ödeyemeyip binlerce insan mağdur olup kimi kendini intihar ediyor, kimisi cinnet geçirip çevresindekini vuruyor.
Bankaları, benim bu videoda bankalara olan isyanımın tek sebebi sistemdi. Ve o sistem değişmediği sürece tek bir şey söylüyorum abi. Üslubumdan dolayı özür diliyorum. Lakin şunu söyleyeyim. Bu sistemi değiştirmediğimiz sürece tek bir kanıda hala kararlıyım. İnsanların e, zaaflarından yararlanıp kart verebilirsin, bilmem ne verebilirsin ama bunlardan böyle cebimizden hiç böyle haberimiz yokken çalınan paralar için ben şunu da her zaman söylerim abi, bu hırsızlıktır. Bu hırsızlıktır. Haberimiz olmadan bizim cebimizdeki parayı almak hırsızlıktır. Sistemin değişmesi için de elimden geleni yaparım. Bir cumhurbaşkanımız var. Bu video inşallah seyredilir. Cumhurbaşkanımıza da sesleniyorum. Burada belki kendi başına, tek başına bir adamım ama belki sesim gider. Bankaların bu acımasızcaki sistemini inşallah değiştirirler abi. İnşallah değişir bu sistem. Çünkü emin olun bu sistem çarkının içerisinde ezilen benim gibi binlerce insan var. Teşekkür ederken hepsini görüyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Beni art niyetli düşünen insanlara da şunu söylüyorum. İsyanım sadece sisteme. O sebepten böyle bir video çektim ama tekrarlıyorum. Üslubumdan dolayı hata yapmış olabilirim. Özür diliyorum. Duruşumu da asla ama asla değiştirmem abi. Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar.